Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bayram tatili de bitti. Herkes koşuşturmaya devam edecek. Sağlığınıza aman ha dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum ve yorumlarınızı tek tek okumaya çalışıyorum. Elimden geldiğince desteklerinizden dolayı da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlarım. Bakalım bugünkü kahve falınız neler olacak, neler tez zamanda gerçekleşecek, neler sizleri bulacak, aklınızdakiler, düşüncenizdekiler ya da nelerin olup olmamasını istiyorsunuz. Net bir şekilde size ayrıntılı, detaylı olarak biraz önce içtiğim, kapattığım kahve falını bakmak istiyorum. Lütfen kabul edin sevgili arkadaşlarım ve o güzel enerjileri toplayın. Hemen toplayın bana. Hemen başlayacağız. Abone olmayı düşünenler için de abone olduktan sonra zil bildiriminizin tümü kısmını açık tutmanız yeterli. Kahve fallarımız ücretsiz biliyorsunuz ki. Abone olanlar da ücretsiz oluyor arkadaşlar. Hemen hemen her falımın altına yazılıyor ücretli mi diye. Hayır, ücretsiz arkadaşlar. Abone olmak da ücretsiz. Hepinizi seviyorum. Hadi bakalım başlayalım. Böyle bazen falın başında çok uzatıyorum diye çok kızıyorlar arkadaşlar. Hadi kısa kes de aydın havası olsun diyorlar. Aydınlıya böyle bir şey söylenir mi? Aşk olsun. Evet. Şu fincanımızın içi. Şimdi şöyle kalemimi alayım size göstere göstere anlatayım arkadaşlar. Şimdi şurayı görüyorsunuz değil mi? Bakın. Bu sizin gerçekleşecek, tez zamanda olacak olan işiniz sevgili arkadaşlarım. Daha önce bu işinizle alakalı bir hamle yapılmış. Bu hamle yarım kalmış, gerçekleşmemiş, olmamış arkadaşlar. Engeller çıkmış ya da çıkartılmış birileri yüzünden. Fakat artık olmayacak diye bir işiniz yok. Daha önce çıktığınız bu yolda tek başınaymışsınız. Şu anda iki kişisiniz. Yani gerçekleşmemesi için hiçbir engel çengel yok arkadaşlar. Daha önce engellenmiş ama artık kimse engelleyemeyecek. Çünkü sizin yanınızda bir destekçiniz var ve bu yola birlikte gidiyorsunuz. O konuyu halletmeye ve tez zamanda da o konu hallolacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi sırtınızı böyle sanki düşünün, dünya böyle dağlar kadar büyük bir yere yasladığınızı düşünün. Yani siz oraya gittiğinizde ya da o hanenin içine adım attığınızda o kadar ferahlısınız ki, o kadar mutlu oluyorsunuz ki o evden, o evin içinden çıkmak istemiyorsunuz. Sizin çok mutlu olduğunuz bir yer var arkadaşlar.
Ve sizin gerçekten çok istediğiniz bir şey o evin içinde. Yani o eve gelin mi gitmek istiyorsunuz? O evden kız mı almak istiyorsunuz? Sevgili erkek bayan takipçilerim. Böyle bir şey yaşıyorsunuz şu anda. O hanenin içi sizi son derece huzurla kaplıyor. Mutluluk verici bir yer. İnşallah böyle bir düşünceniz varsa da tez zamanda olacak zaten. Zaten böyle düşünceye girdiyseniz, bakın size bir şey söyleyeyim. Eğer bekarsanız böyle bir düşünceniz varsa yazın sonu gibi güzel adımlar atılır. Vallahi yeni yıldan sonra da arkadaşlar inşallah şu virüs de biter de bir an önce güzel bir evlilik olur diye düşünüyorum. Çünkü engel yok. Yani siz tamamen mutlusunuz orada ve sizi orada görmekten de mutlular. Ayrıca sevgili arkadaşlarım. Birisi başlarda, bakın bu bir erkek, birisi başlarda böyle saçınızı okşuyormuş. Sonra yanağınıza doğru inmiş arkadaşlar. Sonra sarılmaya başlıyor. Yani bu ne oluyor? Yakınlık derecesi gitgide arttıran bir erkek var karşınızda. Daha önce kardeşiymişsiniz. Sonra arkadaşı olmuşsunuz. Sonra dostu olmuşsunuz. Şimdi sizinle sevgili olmak istiyor. Aslında kötü niyetli değil. Fakat yaşça büyük arkadaşlar sizden. Yaşça büyük olması aslında mantıken düşündüğünüzde sizin aklınıza yatan birisi ama duygu olarak, his olarak baktığınız zaman kesinlikle mantığınıza aykırı birisi arkadaşlar. Ama kesinlikle kötü niyeti yok. Tamamen iyi niyetli bir insan. Aşık olmuş. Duygularını artık açık açık belirtmeye çalışıyor. Size hissettirmeye çalışıyor. Ve siz de bu kişinin farkındasınız. Sadece düşünüyorsunuz. İleride olur mu? Ne olur? Sonumuz olur mu? Bunu düşünüyorsunuz. Ama maddi olarak da bu kişinin parası var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani şu anda hayatınızda kimse yoksa ve kalbinizde de birisi yoksa neden olmasın arkadaşlar? Her şey olabilir yani. Niye olmasın ki? Yaşın hiçbir önemi yok. Yani hiçbir önemi yok bence. Birisi sizden çok utanıyor arkadaşlar ya. Nasıl biliyor musunuz? Size sanki bir hata yapmış bir kadın bu. Bir hata yapmış ve siz onu affetmemişsiniz ama o affettirmek adına başlarda bir geride durmuş. Sonra bazı adımlar atmış. Size haberler yollamış. Fakat ne zaman sizi görse yüzü kızarıyor, kafasını öne eğiyor arkadaşlar. Evet, gerçekten de sizden utanan bir kadın var. Yüzünüze bile bakmaya cesareti yok. Bu birebir sizinle her zaman karşılaştığınız bir yerde gördüğünüz bir kadın bu. Ya size iftira attı, ya hakaret etti, ya da kötü sözler söyledi ve bunun böyle olmadığını anlayınca da sizin yüzünüze bakacak hali kalmamış bu kişinin. Vallahi domates gibi kızarmış arkadaşlar. İşte burada bakın.
Kafası öne eğilmiş ve tam sizin arkanızda duruyor. Sanki siz yoldan geçerken kafasını öne eğiyor arkadaşlar. Ama tabii ki kesinlikle istemiyorsunuz. Yani hata hatadır. Hatanın biri, ikisi, üçü yok arkadaşlar. Bir birdir, beş beştir. Fark etmez. Hata üstüne hata yapılırsa vallahi o durumun içinden de bazı çıkılmaz haller alır. Hiç gerek yok. İyi yapıyorsunuz. Elinizde bir kemik var arkadaşlar. Tam fincanın hemen içinde alt tarafında bakın elinizde bir kemik var. Çok sevdiğiniz bir köpeğiniz var. Belki evin içinde beslemiyorsunuz ama apartmanın bahçesinde ya da sokakta kapınızın önünde sürekli gördüğünüz fakat bu hayvanın başına bir şey gelecek. Ya gelmiş ya gelecek arkadaşlar. Bakın rahatsızlanacak da olabilir. Sanki elinizde kemik var ve onu özenle beslemeye gayret gösteriyorsunuz. Yani elinizden geldiğince. Ona karşı farklı hisler, duygular içeriyorsunuz. Sanki böyle öksüzlüğü ya da tek başına oluşu sizin böyle vicdanınızı aslında sızlatıyor arkadaşlar. O yüzden yardımcı oluyorsunuz. Sokak köpeği ama birisinin sahiplendiği bir köpek değil diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Ne mutlu ki size hala iyi insanlar var arkadaşlar. Bakın burasını net söyleyeceğim. Biliyorsunuz beni. Hiç böyle kıvırmayı mıvırmayı bilemem. Böyle pat diye söylerim arkadaşlar. Üzülmenizi istemem. Fakat sizin karşınızdaki erkek tam bir kalas, odun. Yani çok ciddi söylüyorum. Belki bana kızacaksınız. Belki neden böyle söylüyorsun diyeceksiniz. O kadar kötü hakaretler işitiyorsunuz ki neden kafanız önde onu anlamadım. Sizin bir hatanız, bir suçunuz, herhangi bir şeyiniz yok ki. Dışarıda sinirleniyor birisine, gelip öfkesini sizden çıkartıyor. En ufacık bir mesela şu kalem niye burada diyor, kavga çıkıyor. Ya da benim kıyafetim neden dolapta değil şurada diyor, kavga çıkıyor. Bakın bu sizin eşiniz olabilir. Yani siz ne yaptıysanız böyle önüne kırmızı halılar da serseniz, ayaklarını da yıkasanız bu kişi olmaz arkadaşlar. Çünkü bu kişi aileden bu şekilde bir terbiye görmüş. Bu şekilde gördüğü için de size de böyle davranıyor arkadaşlar. Ama siz alışkın değilsiniz. Yalnız bu kadının başı örtülü çıkmış. Türbanlı bayan arkadaşlarım. Eşiyle sıkıntı yaşayan, eşinden böyle sözler duyan arkadaşlarım. Siz utanılacak bir şey yapmadınız. O kafanızı kaldırın. Eğmeyin sakın ona. Kötü söz sahibine aittir. Demek ki ailesi bunların kötülükle besleniyor ki bu kişi de böyle doğmuş arkadaşlar. Kötü bir insan olmuş. Ne yazık ki.
Şimdi araba alma, bakın araba bak. Bakın arkadaşlar şimdi koyu renkli bir araba çıkmış burada. Ya koyu renkli arabanız var, değiştireceksiniz. Ya da koyu renkli bir araba alacaksınız. Ama koyu renkli olacak. Çok böyle beyaz krem gibi tarzlarda olmayacak. <clears throat> Hatta ya bu arabanın satışına, alışına 3 kişi gidiyorsunuz. 2 erkek bir kadın arkadaşlar. İyice bakıyorsunuz sağına, soluna, arkasına, önüne. Kesin ve kesin alıyorsunuz. Bu muradınızsa sizin eğer gerçekleşmemesi için ay bile yok. Belki 2 hafta arkadaşlar. Ay bile yok. 2 hafta içinde bu araba kapının önüne çekilecek ya da elinizdeki araba satılacak ama daha başka modelini almak için. Belki de artık rahatsız oluyorsunuz. Belki araba bozuksa arkadaşlar gayet normal. Şimdi yüksek binada oturanlar, yani 1 ile 2 değil 3, 4, 5 katlılarda oturanlar, bir apartman dairesi çıkmış. Ya asansörü yok bunun, çok rahatsız oluyorsunuz ya da gerçekten apartmanın içinde pis insanlar oturuyor arkadaşlar. Son derece apartmandan artık soğumuşsunuz, yani belki kendi eviniz dahi olsa oradan soğumuşsunuz. Soğuduğunuz için de bir an önce orayı satmak, başka yerden ev almak niyetine girmişsiniz. Şimdi bu niyeti aklınıza koymuşsanız zaten siz şimdi bir ay içinde bu evi oho, hele ki bayansa bunu aklına takan anında bulur. Anında bulur, tez bulur arkadaşlar. Bu evi bulacaksınız. Ve yine oturacağınız ev 3, 4, 5. katlar olacak. Yani 1 ile 2 olmayacak, alçak katlar olmayacak. Yani şu sıkıntılarınız bitsin artık arkadaşlar şu evle alakalı. Ama bir taşınma var. Hiç kapalı falan değil, engeli de yok. Balık etli bir kadın. Yanındaki sanki eşi mi, sevgilisi mi, nişanlısı mı? Yani o kadından daha zayıf. Cılız bir erkek var arkadaşlar burada. Böyle şey, hani kukla gibi. Gel diyorsun geliyor, git diyorsun gidiyor ya, öyle bir erkek çıkmış. Etrafınızda bu sizin. Vallahi diyorsunuz ki bu kadın bu adamı bu hale getirdiyse tüh bana yazıklar olsun diyorsunuz arkadaşlar. Mum gibi olan bir erkek var burada. Muma döndürmüş bu kadın bunu. Ciddi söylüyorum. Yani bazen üzülüyorsunuz haline ama bazen de kendinizi tutamıyorsunuz, gülüyorsunuz. Çok yakın çevrenizden çünkü bu sizin. Yani iki tarafta memnunsa kimsenin yapabileceği zaten bir şey yok sevgili arkadaşlarım. Alan memnun, satan memnun. Yani çok da fazla söylenebilecek bir şey yok bu durumda. Sıkıntılarınızı bir güzel atalım da şu muradınıza bir an önce tez kavuşun arkadaşlar. Şu da tabağımız.
Şimdi beni izleyen tek çocuklu arkadaşlarım, erkek ya da kadın takipçilerim, başka kardeşiniz, abiniz yoksa ve gerçekten aynı anne babadan olan tek kişiyseniz size çok büyük bir nasip var. Çok büyük bir kısmet var. Sizin muradınız bir araba almakmış, olmuş, gerçekleşmiş. Şu anda böyle sırt çantanızı almışsınız. Böyle bir yere gitmek istiyorsunuz. Yani yurt dışı gibi hanenize uzak bir yer arkadaşlar. Şöyle 20 günlük, en az 15-20 günlük bir tatil yapacaksınız. Ve onun için de para gerekli. Ve bu parayı da size aileniz veriyor zaten. Yolunuz açık. İsteğiniz belki bir Roma'dır, Fransa'dır, İtalya'dır ya da Amerika'dır. Neden olmasın? Ya da bir tatildir arkadaşlar. Düşünün Van'da ya da işte Doğu Anadolu'da yaşayan arkadaşlarımın mesela tatil için Bodrum'a gelmesi. Çünkü bir uçtan bir uca arkadaşlar. Yani Güneydoğu Anadolu, Ege. İşte yani bir uçtan bir uca. Öyle düşünün. Buradan bir bakmışsınız ta nerelere gitmişsiniz. Bu isteğiniz gerçekleşecek. Çünkü bakın sevinçten havalara uçuyorsunuz. Sırt çantanızı takmışsınız ve hazır olda bekliyorsunuz. Hazır olda bekliyorsunuz. Çok güzel bir fal çıktı arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Yalnız bakın bunları görüyorsunuz değil mi? Şunları. Heh. Şimdi bakın gülen yüze ya da paylançoyu da andırıyor aslında. Gördünüz mü? Bakın burada da erkek yüzü. Ne kadar resmen belli değil mi? Bakın. Bu erkek çok nasipli bir erkek. Bu erkek çok kısmetli bir erkek. Sanki bu erkeğin iki dudağının arasından çıkacak olan her şey tak tak diye arka arkaya kabul oluyor arkadaşlar. Çok çok nasipli bir erkek. Bakar mısınız? Şuraya bakın, balıklara bakın. Çok nasipli bir erkek ve bu sizin avucunuzun içinde. Bunu sakın kaçırmayın arkadaşlar. İnşallah ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.